Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane kolay bir seviye glitch'i yapacağız. En son attığım seviye glitch fixlenmiş bir değişik versiyonun halini yapacağız arkadaşlar. Eğer ki PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürüm GTA'dan oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz veya direkt hazır olarak da hesap satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcuttur. Tüm marketleriniz almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Bu göstereceğim yöntemde ban riski vardır, haberiniz olsun. Yani ben de yaptım bu hesabımı ama ben banlanmadım. Banlananlar var diye yazıyorlar arkadaşlar yorumlara. Dediğim gibi hesabınızı çok seviyorsanız, yani bu riski alamayacaksanız yapmayın arkadaşlar. Hemen nasıl yapmanız gerektiğinizi anlatıyorum. Öncelikle tekstil atölyesini, tekstil fabrikasını satın almanız gerekiyor. Onu da direkt şuradan alabilirsiniz. Adı bu. Burada satılıyor zaten tek bir tip. Ben de fiyatı yazmıyor. Siz de artık fiyatı neyse onu alacaksınız. Aldıktan sonra arkadaşlar direkt telefonunuzda zaten uygulamadan giriş yapabiliyorsunuz. Mekana gitmenize gerek yok. Buradaki Black Box File görevini açmanız gerekiyor. 3 tane setup'ı yapmanız gerekiyor. Eğer ki uçan motorunuz varsa 5 dakikada, yani daha doğrusu hepsini birer tanesini 5 dakikada, toplam 15 dakikada final görevine gelebilirsiniz. Final görevde aşağı yukarı 10 dakika 15 dakika sürecek arkadaşlar. Ve final görevinde yapmamız gereken bazı işlemler var. Ben direkt şimdiden itibaren görevi başlatıyorum. Görevin son kısmında, yani aslında aynen son kısmında glitch yapıyoruz. O yüzden videoyu birazdan keserim arkadaşlar. Bundan önce atmış olduğum itfaiyeli yöntem fixlenmiş. Onun haricinde RCV çağırıp bu RCV nasıl bir şey biliyor musunuz? Toma diyelim arkadaşlar biz. Direkt Toma gibi bir şey. Onda suladığınız zaman da artık polisten RP alamıyoruz. O yüzden farklı bir yöntem yapacağız. Direkt ben görevi bitireyim. İşlemin sonunda size videoyu anlatmaya devam edeyim. Geldikten sonra arkadaşlar bu elemanın botundan inin. Direkt yüzerek, aslında belki yukarıdan gitseniz de olabilir ama yukarıdan gidince sinematikte geri olabilir çünkü checkpoint yukarıda. Direkt bence buradan yukarıya doğru çıkın. Yüzüp şu dağı tırmanacağız arkadaşlar. Karakter çıkıyor, merak etmeyin. Bu şekilde bu yoldan gelin. Görev bu arada o kadar da uzun sürmüyor. Yani 15 dakika maksimum dedim de 10 dakikada bitiyor yani. Zaten görevin çoğunluğunda şu adam bize bırakıyor, alıyor bırakıyor. Uçaktaki kara kutuyu aldıktan sonra. Görev kolay yani, çok rahat yaparsınız. O uçakta denizde bulmanız gereken kara kutu da direkt yani uçağın içinde arkadaşlar. Dışarıdaki şeylere bakmanıza gerek yok. Hemen uçağın parçalanmış içine girin. Kokpite doğru gidin, zaten oyun size checkpoint çıkartacak. Şimdi buradan itibaren bizim polis çağırmamız gerekiyor. Rehberi açıp kareye basın arkadaşlar. PlayStation üzerinden anlatıyorum. Ve polisi arayın gelsin.
911, what emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location.
Biz bunu önce itfaiye çağırıp yapıyorduk ama artık sadece polis arabasını çağıracağız arkadaşlar. Polis arabası geldikten sonra polis arabasının tekerleğine doğru veya artık siz neresine ateş etmek isterseniz o şekilde ateş edeceğiz. Yani arabayı patlatmamamız lazım ve fazla hasar vermememiz lazım. O yüzden tekerleğine ateş etmenizi ben öneriyorum. O su atmadığımızdan dolayı çok fazla bir şekilde kasamayabiliriz bunda. Ama bunda da bu şekilde arkadaşlar tekerleğe sıkarak seviyenizi kasabilirsiniz. Araba patlarsa tekrardan 911'den arkadaşlar aynı mantıkta aynı şekilde polis arabası çağırabilirsiniz. Polisler size sıkmıyor. Ya bu görevin aslında mantığı şu şekilde. Burada oyun sizin peşinize polis takılmasını istemiyor. Biz de polis ateş ettiğimizden dolayı polis bizim peşimize takılıyor ve ne oluyor? Polis bizim peşimize takılıyor. Ve polisi iptal ediyor oyun. İptal ettiği için de sürekli olaraktan bir seviye puanı geliyor. Hani eskisi gibi hızlı değil. Eskiden... Aa, bir de kamyon çarptı. <laughs> Eskiden arkadaşlar toplam kaç saniyede? 5 saniyede bir seviye atlayabiliyorduk. Artık bu şekilde bu yöntemle büyük ihtimalle yani atlasak atlasak herhalde, ama şu an hayranlar da geliyor gerçi, o da var. Herhalde atlasak atlasak 1 dakikada veya 2 dakikada bir yine seviye puanı atlayabiliriz. Polis arabası şurada. Hemen sıkmaya devam edeceğim. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu yöntemde ban riski vardır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir yeriniz yiyorsa yapın. Ben 120 level olduktan sonra bırakacağım. Zaten 120 level'da her şey açılıyor. Bu arada bunu AFK bir şekilde de bırakabilirsiniz. İlla yapacağım ben diyorsanız da. Şu an bu yöntem çalışıyor. Yani buradaki asıl amaç polis arabasına zarar vermek. Ve gördüğünüz gibi de tekerleğini sıktığım zaman araba patlamıyor. Polis de zaten buga girdi. Tipe baksanıza orada bak. Titriyor mitriyor bak. Görüyor musun? <laughs> Ama bak bu şu an seviye puanı vermemeye başladı. Acaba o niye? Dur bakayım başka yerine ateş edeyim. Ha bak, eğer ki bir tekerden sonra seviye puanı vermemeye başlıyorsa arkadaşlar başka tekere geçin. Bu arada araba yanmaya başladı ama hala seviye puanı geliyor. Olsun, yine geliyor. Yani dediğim gibi şu an araba patlayacak. Patlayana kadar devam edin. Evet patladı. Bakayım hala verecek mi? Çok merak ediyorum. Veriyor ama acaba eskisini mi veriyor yoksa yenisini mi veriyor? Birazcık bekleyeceğim bakalım şu üsttekiler bitsin. Bir daha tarayacağım. Eğer ki patladığı zaman da veriyorsa bir daha polis arabası çağırmanıza da gerek yok. Hala geliyor bana <laughs> seviye puanı. Bekliyorum. Galiba bu gidişle 120 olacağım. Son bir tüp kaldı ha.
Hala geliyor ya gerçekten. <laughs> 120, hadi 120 ol bari. Aa bak gelmiyor artık. Yok. Polis arabası sağlam olacak arkadaşlar. 120 olamadım. Sonunda kaldım. Dediğim gibi bir polis arabası daha çağırırsanız yine yapabilirsiniz. İtfaiyeden falan denemeyin. Başka paramedik olmaz. Peşimize polis takılması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu yöntemi bu şekilde yapabilirsiniz. Ben 120 seviye olamadım. Ve bu görevi tamamlamak istiyorsanız tamamlayabilirsiniz. Tamamlamak istemiyorsanız da direkt görevden çıkabilirsiniz arkadaşlar. İki farklı şekilde görevden çıkabilirsiniz. Yani tekrar yapmak istiyorsanız diye, ama artık ben tekrar yapmam büyük ihtimalle. Bu yöntemle fixlendiği zaman artık muhtemelen çıkmaz. En azından görevi de bitireyim. Komple 120 seviye olayım. Oyun kaydetsin. Eğer ki siz tekrar tekrar yapmak istiyorsanız bu görevi tamamlamayın. Oyunu kapatıp açın ve görevin finali gitmesin arkadaşlar. Onun için de şu şekilde yapın. Size tavsiyem. Herhangi bir şekilde aksesuar değiştirebiliyor muyuz? Yok, değiştiremiyoruz galiba. Ya oyun zaten kaydetmiştir arkadaşlar. O yüzden seviye puanınız gitmeyecektir. Oyunu direkt kapatıp açtığınız zaman da yapabilirsiniz yani, ama ben görevi bitireceğim. Bu videomuzu buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.